Bir başka altmış ikinci soru. Şekildeki sürtünmesi sistemin L'den serbest bırakılan cismin çemberin N ve T noktasından geçerkenki hızları kaçtır diye soruyor. Şuradan arkadaşlar bakın hızları soruluyor bize. V, N ve V T'yi soruyor. T'deyken arkadaşlar T için enerji dönüşüm denklemini yazalım. Başlangıçta kinetik enerji yok. İlki sıfır, serbest bırakılıyor. Potansiyel enerji var. Nedir o? M G H. E, dolayısıyla kütle M kadar e, G H L e, T'ye çıktığı zaman potansiyel enerjisi var. Nedir o? M G H T noktasının yerden yüksekliği artı bir bölü iki M V T'nin karesi. Buradan M'lerin gittiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla G on, L'nin yerden yüksekliği altmış, T'nin yerden yüksekliği yirmi, yirmi, kırk, on çarpı kırk. bir bölü iki V T'nin karesi, burada işlem yaparsanız yirmi bulursunuz. N için N'den geçerken ki hızı bulalım. Evet, başlangıçtaki enerji, sondaki enerji eşitleyeceğiz. Sürtünme yok. Başlangıçta potansiyel enerji e, M G H L eşittir. N'deki potansiyel yerden yüksekliği var çünkü. M G H L artı bir bölü iki M V N'nin karesi. Buradan M'ler gider. Sizlere ömür. Buradan on çarpı L'nin yerden yüksekliği altmış çarpı eşittir. on çarpı N'nin yerden yüksekliği ne olur? yirmi metre. Artı bir bölü iki M V N'nin karesi dokuz pokus yirmi kök iki bulursunuz. Evet, bir başka soru altmış üçüncü farklı sorular çözmeye gayret ediyorum. Makara ağırlığının önemsiz olduğu şekildeki sistemde K ve L kütlelerini sabit hızla aynı hizaya getirmek için yapılması gereken en az iş değeri ne olmalı diye soruyor. İnceliyoruz. iki kilogram, altı kilogram, iki metre, beş metre. E, dikkat, e, sürtünmeler yok. Arkadaşlar sizin için birinci durum, ikinci durum olmak üzere iki tane şekil çiziyorum. Evet, birinci durum ilk andaki. Şimdi bunun aynı hizaya gelmesi demek. Dolayısıyla arkadaşlar bu, bu bir metre yükseldiği zaman üç metreye çıkar. Dolayısıyla şurası üç olur. Şimdi bu bir metre yükseldiği zaman arkadaşlar makaranın şuraya geldiğini farz edersek şurası bir, burası bir, ikisinin toplamı şu iki ip buradan geçer. Dolayısıyla bu iki metre aşağı iner. Bakın bu iki metre indiği zaman burası beşti. Ne oldu? Aynı hizaya geldi.
Şimdi ilk başlangıçtaki enerjimiz arkadaşlar K, e, M, K, G, K artı e, M, G, M, L, G, H, L, yerden yükseklik beş. Bunu hesaplayalım. altı çarpı iki çarpı on artı iki çarpı M, G on, yerden yükseklik beş. Bu dolayısıyla ilk enerjimiz iki yüz yirmi demektir. İkinci durum, yani şu hizaya gelince hesaplayalım. Kütlesi altı, bununkisi de iki. Ne olur? M altı, G on, yerden yükseklik üç artı e, M, G, yerden yükseklik üç. Buna topladığın zaman ne oldu? iki yüz kırk. Az önce kaçtı? iki yüz yirmi. Fark ne oldu? yirmi arttı arkadaşlar. Yapılan iş yirmi joule demektir. Enerji değişimi bize yapılan işi verir. Ve bir başka muhteşem soru, sürtünmesiz şekildeki sistemde yaylar normal boyları değiştirmemiş durumdayken cisim O'da dengededir. Peki cisim bir metre uzaklıktaki L'ye kaydırıldığında yaylarda biriken toplam enerji kaç joule'dür arkadaşlar? Şuraya getirildiğinde yaylarda biriken enerjiyi soruyor. Buradaki can alıcı espri arkadaşlar şu. Yaylar bu şekilde bağlandığı zaman paralel bağlama demektir. Yani siz L'ye götürdüğünüz zaman cismi yüz Newton'luk der ki e, ne oluyor, nereye gidiyorsun diye bu tarafa doğru çekecektir. E, bu iki yüz Newton bölü metre olan da arkadaşlar üstüme gelme diye bu tarafa doğru kuvvet uygulayacaktır. İkisi de aynı tarafa. Dolayısıyla paralel bağlı yaylar gibi davranacağı için yay sabiti paralellik kuralından e, armut toplar gibi topluyorsunuz. yüz artı iki yüz yay sabiti arkadaşlar ikisinin üç yüz olur. üç yüz Newton bölü metre. Dolayısıyla yayda biriken enerji toplam, yaylarda biriken enerjinin toplamı bir bölü iki üç yüz çarpı bir metre olduğu için mesafe birin karesi. Buradan arkadaşlar yüz elli joule olur yaylarda biriken enerjinin toplamı. Ve bir başka soru, su pompasının yirmi metre derinlikteki on kilogramlık suyu çıkarıp on metre bölü saniye hızla yukarıya doğru fırlatması, buradan suyun çıkıp buradan suyun yukarı fırlatması isteniyor. Pompanın gücü iki yüz elli watt olduğuna göre bu işlemin tamamlanması süresi en az kaç saniyedir diye soruyor arkadaşlar. Olay şu arkadaşlar, su pompası buradaki suyu alacak, potansiyel enerji bakın kazandırıyor, çekiyor yukarı. Bir de buna kinetik kazandıracak. Dolayısıyla bu iki işi yapması lazım. Ve wattı iki yüz elli. O zaman diyoruz ki e, yapılan iş M G H artı bir bölü iki M V karedir. Yapılan iş.
Dolayısıyla e, potansiyel artı kinetik e, M G e, on kilogram, G'si on, H yükseklik yirmi artı bir bölü iki M V kare, M on, e, hız da on olduğu için onun karesi. Buradan iki bin beş yüz joule iş yapması lazım makina. E, dolayısıyla gücü de iki yüz elli watt olduğuna göre güç eşittir iş bölü zaman. Dolayısıyla iki yüz elli eşittir iki bin beş yüz bölü T'den T'yi soruyor bize. Buradan da T'yi on saniye bulursunuz. Bir başka soru, şekildeki sistemde sadece P L arası sürtünmeli. Tamam. Ve yirmi metredir diyor arkadaşlar. Şurası yirmi metreymiş. Verilenlere göre e, buradaki hızı soruluyor. Ve arkadaşlar şu yükseklik soruluyor. Evet, hazır mıyız? Şimdi birinci olarak buradaki hızı bulalım beraber. Evet, başlangıçta ne kadar enerjimiz var? Kinetik var. bir bölü iki m v kare eşittir. Sürtünme biraz yedi. Şu kadar yedi. Kalan bir bölü iki m v kare. Dolayısıyla e, buradan V'yi bulacağız, hesaplayacağız. M'ler gidiyor görüyorsunuz. Buradan hızımız otuz, otuzun karesi bölü iki. Ee, burada arkadaşlar V kare V'yi soruyor. İşlemi yaparsanız G'miz on, K'mız da sıfır. İşlemi yaptığımız zaman buradan arkadaşlar G on dedi. K'da sıfır nokta üç yerine yazdığınız zaman V'yi iki kök içinde yüz doksan beş metre bölü saniye bulursunuz. Mesele burada arkadaşlar enerjinin korunum denklemini yazabilmek. Peki ikinci durum şu arkadaşlar. Şu yüksekliği soruyor bize. Evet. Şimdi başlangıçtaki enerji arkadaşlar, başlangıçtaki enerjimiz buradaki enerjiye eşitliğinden gideceğiz. Yine enerji konumu. Başlangıçta kinetik ne var? bir bölü iki m v kare artı, evet, M G H var. Çünkü buraya iniyor. Buraya göre yükseklik M G H artı buradaki hızı bir bölü iki m v kare ve ne oluyor? Şurada sürtünmeye yediriyor enerjiyi. M G K X. Şimdi M'ler gitti arkadaşlar buradan. Gitti. Sonra verilenleri yerine yazalım. otuzun karesi bir bölü iki. G'miz on. H'ımızı bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ee, buradaki hız otuz. Evet. G on. E, K'mız sıfır üç. X'imiz kaç? yirmi metre. Şurası on, sıfır üç, yirmi. Bu işlemleri yaptığınız zaman arkadaşlar G'yi yerine yazıyoruz. Şurası on, e, H ve buradan altı metre bulursunuz H'ı arkadaşlar.
Hatta şurada G'ler gider. H eşittir sıfır virgül üç çarpı yirmi, buradan altı metre çıkar zaten, görürsünüz. Evet, bir başka enerji sorumuz arkadaşlar. Sürtünme katsayıları verilen şekildeki sistemde A noktasından serbest bırakılan cisim N'de duruyormuş. Evet, hızı sıfır görüyoruz. Buna göre L N yol uzunluğu nedir diye soruyor. Evet, şimdi öncelikle sürtünmeyi bulalım arkadaşlar. Sürtünme kuvveti ne kadar? M G K. M G K ve sinüs elli üç. Buradan işlemi yaptığınız zaman on iki, on iki çarpı K sıfır beş, burada altı Newton. Dolayısıyla sürtünme arkadaşlar altı Newton. Peki M G sin alfa var aşağıya doğru. M G sin alfa sinüs elli üç. E, şu özür dilerim, şu kosinüs elli üç olacak. E, buradan işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar on altı Newton, tamam. on altı aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Yukarı doğru da sürtünme gidemezsin diyor. Güç yetirebilir mi on altıya? Hayır. O zaman arkadaşlar şimdi birincisi burada şöyle yapabilirsiniz. Ee, başlangıçta bunların neyi var? Potansiyel enerjisi var. M G H. Sonra sürtünme alacak enerjiyi, sürtünme alacak enerjiyi ve ve bu yoldaki de sürtünmede kalanı yiyecek ve enerjiyi bitirecekler. Şimdi sonuç itibariyle arkadaşlar, hatta şu on altıyı bulmanıza e, gerek yok. E, sürtünmeyi bulsanız yeterli. E, dolayısıyla M G H iki çarpı on çarpı yükseklik ne olur? Burası e, on altı. E, dolayısıyla arkadaşlar yükseklik zaten e, verilmiş on altı yazdık yerine. Evet. Şimdi A ve L arasındaki yenen sürtünme nedir o? Ee, işte yazdık zaten aslında. Ee, M, G, K bir de X arkadaşlar ve cos alfa. Burada da arkadaşlar burada L N arasında sürtünme M G K'dır. Çarpı L N olur. Dolayısıyla iki çarpı on çarpı sıfır virgül dört çarpı L N, buradan işlemi yaptığınız zaman L N'nin yirmi beş metre olduğunu bulursunuz. Şu A L arasındaki, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, sürtünmeyi bulmak için ne yapmıştık? altı Newton bulmuştuk. altı çarpı direkt yol diyebilirsiniz. elli üçün karşısı on altı ise şu yol yirmi metre olur zaten. Dolayısıyla altı çarpı yirmi diyebilirsiniz buradan.
E, bu şekilde hesaplayabilirsiniz. İsterseniz e, işte e, kosinüs alfa M G kos alfa on iki çıkıyor. on iki çarpı sürtünme katsayısı çarpı yol o yirmi. Buradan da yine A L arasındaki sürtünmeye harcayan enerji, L N arasındaki sürtünmeye harcayan enerji buradan bulabilirsiniz işlemi. Bir başka değişik soru arkadaşlar. Sürtünmesi yatay düzlemde sabit tutulan cisim şekildeki e, düzleme delta t sürede en büyük kinetik enerjiye kazanması için. En büyük kinetik enerji ne demektir arkadaşlar? bir bölü iki m v kare. Dolayısıyla hızın büyük olması lazım. Hız nasıl büyük olabilir? F net büyük olması lazım. F net'in büyük olması için ne yapılmalı? Aslında soru bu. Böyle bir durumda tavsiyem şu olur. Ee, şıklara deneyin arkadaşlar. Şıklara denediğinizde en büyük kuvvet F net'i hangisi bulursanız doğru cevap odur. Mesela şu an bileşke kök iki. Şimdi F ikiyi kaldırdığınız zaman e, bir ve üçün bileşkesi üç birim oluyor. F bir ve F ikiyi kaldırırsanız iki kök iki oluyor. F biri kaldırırsanız üç birim. F üçü kaldırırsanız kök iki birim. Dolayısıyla şıklar denerek en büyük bileşke hangisi ise cevabımız o olacaktır arkadaşlar. Mantığı bu. Bizim yaptığımız buna göre bakın en büyük ne oluyor? Şu ikisi üçer eşit olduğu için e, bizim cevaba göre bir ve üç olur. Bir başka değişik soru arkadaşlar. Kasnaklı sorular. Şekildeki L N P R S dişileri eylemsizlik momentleri sırasıyla olduğuna göre dönme kinetik enerjilerini hesaplayınız diyor. Arkadaşlar hemen hesaplıyoruz. Şimdi öncelikle tur sayılarını bulalım arkadaşlar. Şimdi diyorum ki ben bu bir tur atarsa bu R yarıçaplı olduğu için üç tur atar. Dolayısıyla üç tur atarsa R de üç tur atar çünkü merkezleri aynı. üç kere dört on iki. on iki olması için bunun altı tur atıyor. Bu altı kere iki on iki. on iki olması için iki tur atıyor. Şimdi turları bulduk. Tur sayıları demek açısal hızları aynıdır arkadaşlar diyebilirsiniz. Dolayısıyla buna omega dersiniz. bir omega. E, o zaman P'ye iki omega, üç omega, R'ye üç omega, e, N'in açısal hızı altı omega, L'nin de iki omega şeklinde diyebilirsiniz. Buna göre kinetik enerji hatırlayın. bir bölü iki I omega kareden e, L'nin kinetik enerjisi bir bölü iki, e, I'sı nedir? iki I'dır L, bakın iki I.
E, bu veriliyor size. E, omega kare açısal hızı iki omega bulduk. Onun karesi. İşlemi yaparsanız buradan dört I omega kare. Peki N'ye geliyorum. bir bölü iki. Bu veriliyor size. üç I. Peki N kaç tur atıyor? N altı tur. altı omega. altının karesi. Bu da elli dört olacaktır. P bir bölü iki iki I veriliyor. Bunun tur sayısı açısal hızı arkadaşlar P'nin üç omega. üç omega'nın karesi işlemi yaparsanız buradan dokuz I omega kare. R'ye geliyorum. bir bölü iki beş I veriliyor. Tur sayısı R'nin üç omega. üç omega'nın karesi. İşlemi yaparsanız yirmi iki buçuk katsayısı. S için bir bölü iki dört I veriliyor. Evet, S kaç tur atıyordu? bir omega. O zaman bu da ne olacaktır? iki diyeceksiniz. Ve büyüklükleri kıyas yapabilirsiniz. Bir başka soru, aynı maddeden yapılmış X, Y metal silindirle şekildeki gibi iken sıcaklıkları delta T kadar artırılıyor. X'in yere göre potansiyel enerji E delta X, Y'ninki E delta Y kadar artırıyor, artıyor. Dolayısıyla kinetik bu enerji artma oranları nedir diye soruyor. Aynı maddeden yapılmış. Bunlar aynı madde. İlk durumda arkadaşlar enerjini hesaplayalım. Evet, X'in iki kutu iki M diyelim. G çarpı kaç H? Yerden yükseklik evet üç, bir daha dört H. Peki Y ne olur? Kaç kutu? bir, iki, üç, üç kutu üç M G. Evet, yerden yükseklik ne olur? Ee, bir, bir buçuk. Dolayısıyla üç bölü iki H. İkinci duruma geliyorum. Bunun iki katına çıktığını farz ediyorum. Her bir kutu bir kendi hacmi kadar arttığını. Dolayısıyla bu dört kutu olur. üç kutu altı kutuya çıkar. Yani yüksekliği dolayısıyla. Şimdi X'in, e, potansiyelini hesaplayalım. Kaç kutu kütleye neydi? iki M dedik. Yine iki M G alacaksınız. Yerden yükseklik ne olur? Bakın yerden yükseklik altı, iki de burada sekiz H olur. Peki Y'ninki kaç kutuydu? Başlangıçta kütleler değişmiyor çünkü üç M G. Peki yerden yükseklik ne oldu? üç H. Bize artışları oranı soruyor. Başlangıçta e, iki kere dört sekiz. Bu da iki kere sekiz on altı. Fark ne kadar? sekiz. X'in değişimi sekiz. Peki Y ne olur buradan? üç kere üç dokuz, dört buçuk. üç kere üç dokuz. Ne kadar fark? dört buçuk. Dolayısıyla dört buçuk bölü sekiz olacaktı. Bu da dokuz bölü on altı olur. E, artış miktarları oranı. Evet, bir başka soru. Dengede ise olan şekildeki yaylarda depo e, edilen potansiyel enerjileri oranı nedir diye soruyor. Evet, dikkat edin. Yaylar sabit verilmiş K iki K, kütleler M kadar iki M kadar. Y yayındaki biriken enerji ve Z yayındaki biriken enerjileri soruluyor.
Dikkat arkadaşlar. Şimdi Z'yi uzatan iki M G'dir. O zaman Z'yi uzatan iki M G, iki M G eşittir. Yay sabiti iki K X Z kadar uzasın. F X, F eşittir K X'ten. Peki Y'yi kim uzatıyor? Y'yi arkadaşlar iki M artı M yani üç M uzatıyor. üç M G eşittir yay sabiti K çarpı X Y kadar uzar. Buradan Z ve Y yaylarının uzama miktarları oranı bakarsanız K'lar gider, e, M G'ler gider, şu ikiler gider, bir bölü üç olur. Z yayı bir uzarsa Y yayı üç uzuyor demektir. Bir kere enerjide o zaman Y için enerjimiz neydi? bir bölü iki K X kare. bir Y için yazıyorum. bir bölü iki. Ya, Y'nin yay sabiti K. Peki ne kadar uzadı Y? üç. üçün karesi. Z'ye geliyorum. bir bölü iki. E, yay sabiti iki K. iki K çarpı ne kadar uzadı Z? bir. birin karesi. Buradan okus pokus dokuz bölü iki. Evet, bir başka soru yetmiş ikinci soru. E, Y noktasından V hızıyla atılan cisim L'ye çıkıp dönüşte T'de duruyor. Yol boyunca cisme etken sürtünme kuvvetinin büyüklüğü değişmediğine göre Y'deki kinetik enerji E Y'nin L'deki enerjiye oranı nedir diye soruyu nokta arası uzaklıklar eşittir diyor. Şimdi Y'de arkadaşlar başlangıçta bir bölü iki M V kare var. Yani Y'deki enerji bir, iki, üç, dört, beş, beş bölme ilerliyor. beş bölme sürtünme harcıyor. beş parça. Kalanı L'deki potansiyele dönüşüyor. Tamam. Ee, peki dönüşü yazalım sizinle. L'den dönüşte, L'den diyor dönüşte T'de duruyormuş. Peki L'de durduğunda ne kadar enerjisi var? E, E L kadar. Peki T'de duruyorsa ne oluyor? bir, iki, üç, dört parça sürtünmeye gidince enerjisi bitiyor. O zaman E L dört V S demektir. Bize soru şu. E, Y'deki enerjinin, Y'deki enerjinin L'deki enerji. L'deki enerji zaten burada, buradan dört V S diyelim. O zaman bunu şu E L yerine yazarsanız şuraya dört V S diye, demek ki Y'deki enerji de dört, beş daha dokuz V S olur. Dolayısıyla Y bölü L dokuz bölü dört olur. Bir başka değişik soru arkadaşlar. Şekildeki koni biçimli kapta birbirine karışmayan sıvıların yere göre potansiyel enerjileri X, Y, Z'dir. Kap ters çevrilirse enerjileri nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birinci duruma baktığınız zaman yoğunluklar başlangıçta şöyle bu şekilde e, sıvılar birbirine karışmadığı halde duruyorsa bilin ki tabandakinin yoğunluğu daha büyüktür. üç D, iki D, D gibi bir işler rakamlar diyebilirsiniz. O zaman, o zaman bakın ters çevirdiğiniz zaman ve burasını H, H, H olduğunu veriyor bize. Ve üstteki ilk sıvının madde miktarı daha fazla olduğunu biz kaptan şekilden anlıyoruz. E, dolayısıyla yine Z tabanda olacaktır. Dolayısıyla miktarı az olduğu için ne olacak? Yüksekliği azalacaktır. Otomatikmen Z azaldığı için Y de azalır ve X de azalır arkadaşlar. Sebebi e, buradaki arkadaşlar Z'nin geniş kapta yüksekliği azaldığı için otomatikmen Y ve X de dolayısıyla e, miktarı artsa da toplam kütle merkezinin yerden yüksekliği azalacaktır. Sebebi e, Z azaldığı için. Dolayısıyla üç de azalır arkadaşlar. Şöyle bir soru arkadaşlar. Bu sorularla karşılaşabilirsiniz yine. Sürtünmesi şekildeki sistemde X cismi H kadar, X cismi H kadar yükseltmek için F kuvvetinin yaptığı iş en az kaç M G H olmalıdır diye soruyor arkadaşlar. Burada iki önemli unsur var. Birincisi, birincisi F'in kaç M G olmalı en az? Onu bulmamız gerekiyor. Şimdi kütle M kadar. Makara ağırlığı M olduğunu söylüyor. O zaman ne olur? Burası iki M. Burası M olur, burası M olur. Bu da makara, bu da aynı kütle iki M. Burası M olur ve bu M G olduğunu buradan bulursunuz. Kuvvet M G kadar. Peki bunun H kadar yükselmesi için ne kadar çekmeniz gerekiyor? Arkadaşlar dolayısıyla bu H kadar yükselmesi için bunun iki H ve dört H çekmeniz gerekiyor. Bunu da bulduysanız o zaman e, kuvvetin yapmış olduğu iş kuvvet çarpı yoldan kuvvet M G dört H çekilirse en az dört M G H kadar iş yapılmalı ki X cismi H kadar yükselsin. Ve son soru arkadaşlar. M kütle türdeş çubuk üzerinde M kütle cisim şekildeki gibi yerleştiriliyor. Tamam. Çubuk F kuvvetiyle yatay konuma getirildiğinde en az kaç M G H kadar iş yapılır? Dikkat arkadaşlar. Öncelikle dengeleyen F'in en az ne kadar olduğunu hesaplayalım. Ee, olması gerektiğini şu noktaya göre tork alıyoruz. Kuvvet bir birim, ee, çubuğun ağırlığı ortada. dört birim çubuğun ağırlığı toplam bakın birim uzunluğu. Ortada M G çubuğun ağırlığı. Bir de cisim var burada. Cismin ağırlığı M G. Şuraya göre tork aldığım zaman F çarpı bir M G çarpı bir, M G çarpı iki şeklinde oluyor. Dolayısıyla buradan F'in üç M G olduğunu anlıyorum. Şimdi yatay çubuğun bu şekilde yatay dengede kalması için kuvvet çarpı yol yapılması gerekli olan iş bakın H bölü üç kadar şu uç e, konum yer değiştirirse bu çubukta ne olur? H kadar. Çünkü üç birim uzaklık bu H kadar olur, yer değiştirir. Yani yatay hizaya gelir. O zaman yapılan iş kuvvet çarpı yoldan şu ucun aldığı yol H bölü üç. Kuvvet çarpı yol, kuvvet üç M G, H bölü üç yol alıyor ve buradan yapılan iş M G H oluyor. Evet, burada iş güç enerji sorularını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.